Dördüncü levha. Mebahisindeki camiyeti harikadır. Evet, insan ve insanın vazifesi, kainat ve Halik-i kainatın, arz ve semavatın, dünya ve ahiretin, mazi ve müstakbelin ve ezel ve ebedin mebahisi külliyelerini cem etmekle beraber nutfeden halk etmek, ta kabre girinceye kadar, yemek yatmak adabından tut, ta gaza ve kader mebhaslarına kadar, 6 gün hilkat alemden tut, ta vel mürselati vel zariyati kasemleriyle işaret olunan rüzgarların esmesindeki vazifelerine kadar. Ve ma teşâune illa en yeşâ Allah yahulu beynel mer'i ve kalbihi işaretiyle insanın kalbine ve iradesine müdahalesinden tut, ta ve semavatu matviyatun biyeminihi, yani bütün semavatı bir kabzasında tutmasına kadar. Ve cealna fiha cennatin min nahilin ve anabin, zeminin çiçek ve üzüm ve hurmasından tut, ta izâ zülziletil ardu zilzâleha ile ifade ettiği hakikat-ı acibeye kadar ve semanın sümmesteva ile semai ve hiye duhanun haletindeki vaziyetinden tut, ta duhanla inşikakına ve yıldızlarının düşüp hadsiz fezada dağılmasına kadar ve dünyanın imtihan için açılmasından ta kapanmasına kadar ve ahiretin birinci menzili olan kabirden sonra berzahtan, haşirden, köprüden tut, ta cennete, ta saadet-i ebediye kadar mazi zamanının vukuatından, Hazreti Adem'in hilkat-ı cesedinden, iki oğlunun kavgasından ta tufana, ta kavmi Firavun'un garkına, ta ekser enbiyanın mühim hadisatına kadar ve elestü bi rabbiküm işaret ettiği hadise-i ezeliyeden tut ta vücuhun yevmeizin nâziratun ila rabbiha nâzıra ifade ettiği vak'ay ebediyeye kadar bütün mebahisi esasiyeyi ve mühimmeyi öyle bir tarzda beyan eder ki, o beyan bütün kainatı bir saray gibi idare eden ve dünyayı ve ahireti iki oda gibi açıp kapayan ve zemin bir bahçe ve sema misbahlarıyla süslendirilmiş bir dam gibi tasarruf eden ve mazi ve müstakbel bir gece gündüz gibi nazarına karşı hazır iki sayfa hükmünde temaşa eden ve ezel ve ebed, dün ve bugün gibi silsile-i şuunatın iki tarafı birleşmiş, ittisal peyda etmiş bir surette bir zamana hazır gibi onlara bakan bir Zat-ı Zülcelal'e yakışır bir tarzı beyandır. Nasıl bir usta bina ettiği ve idare ettiği iki haneden bahseder. Programını ve işlerinin liste ve fihristesini yapar. Kur'an dahi şu kainatı yapan ve idare eden ve işlerinin liste ve fihristesini tabiri caizse programını yazan, gösteren bir zatın beyanına yakışır bir tarzdadır. Hiçbir cihetle eseri tasannu ve tekellüf görünmüyor. Hiçbir şaibe-i taklit veya başkasının hesabına ve onun yerinde kendini farz edip konuşmuş gibi bir hudanın emaresi olmadığı gibi bütün ciddiyetiyle, bütün saffetiyle, bütün hulusiyle safi, berrak, parlak beyanı nasıl gündüzün ziyası güneşten geldim der, Kur'an dahi ben Halık-ı alemin beyanıyım, kelamıyımdır. Evet, şu dünyayı antika sanatlarla süslendiren ve lezzetli nimetlerle dolduran ve sanatperverane ve nimetperverane şu derece sanatının acibeleriyle şu derece kıymetli nimetlerini dünyanın yüzüne serpen, sıravari tanzim eden ve zeminin yüzünde seren, güzelce dizen bir sani, bir mün'imden başka şu velvele-i takdir ve istihsanla ve zemzeme-i hamd ve şükranla dünyayı dolduran ve zemini bir zikirhane, bir mescit, bir temaşagahı sanat-ı ilahiyeye çeviren Kur'an-ı Mucizül Beyan kime yakışır ve kimin kelamı olabilir? Ondan başka kim ona sahip çıkabilir? Ondan başka kimin sözü olabilir? Dünyayı ışıklandıran ziya, güneşten başka Hangi şeye yakışır? Tılsım-ı kainatı keşfedip alemi ışıklandıran beyan-ı Kur'an, şems-i ezeliden başka kimin nuru olabilir? Kimin haddine düşmüş ki ona nazire getirsin? Onun taklidini yapsın. Evet, bu dünyayı sanatlarıyla zinetlendiren bir sanatkarın sanatını istihsan eden insanla konuşmaması muhaldir. Madem ki yapar ve bilir, elbette konuşur. Madem konuşur, elbette konuşmasına yakışan Kur'an'dır. Bir çiçeğin tanziminden lagayt kalmayan bir malikil mülk, bütün mülkünü velveleye veren bir kelama karşı nasıl lagayt kalır? Hiç başkasına mal edip hiçe indirir mi?